Sürekli uzun yıllar süren mutlu evliliklerle alakalı hikayeler duyarız. Aynı şekilde evliliği bir sebepten ötürü yürütemeyip boşanan çiftlerin hikayelerini de duyarız. Bazen de bu durumun karması bir durumla karşılaşırız ve bu bizi çok şaşırtır. İşte Arkansas eyaletinin Fort Smith şehrindeki Walmart şubesinde yaşanan olay da böyle bir olay. Kadının eski kocası o Walmart şubesinde bir çalışanıydı. 43 yıl önce adamla kadın evlenmişti ama evlilikleri pek uzun sürmemişti. Adamın kadına geri dönmesi ve ona muhteşem bir yeniden evlenme teklifi yapması tam 43 yıl sürdü. Sevgililer gününde adam Walmart'a girdi ve elinde tuttuğu pankartla eski eşinin önüne çıktı. Bu evlenme teklifi herkesi çok şaşırtmıştı. Çift şu an 75 yaşında ama ilk kez 1959 yılında Almanya'daki bir askeri üste tanışmışlardı. Renata Stamp, Louis Detramiles'la karşılaştığında ikisi birbirlerine ilk görüşte aşık olmuşlardı. O sırada ikisi de 19 yaşındaydı. Renata ilk tanışmalarını şöyle anlatıyor. Askeriyenin mutfağında çalışıyordum ve o da bir askerdi. İlk karşılaştığımızda benden bir hamburger yapmamı istemişti. O da benden hoşlanmış olacak ki mutfağa gelip bana yardım etmek istedi. İlk başta Renata Louis'le bir ilişkiye başlamaktan pek emin değildi ama Louis bu konuda oldukça kararlıydı. Çok sürmeden bu çift sevgili oldu ve dünyaya 3 çocuk getirdi. Yaklaşık 13 yıl süren birlikteliklerinin ardından boşandılar. Boşanmalarının başta gelen sebepleri ana dillerinin farklı olması ve maddi sıkıntılardı. Renata bu durumu ABC News'e şöyle anlattı. Maddi durumumuz pek parlak değildi. Ben hiçbir şey bilmiyordum ve İngilizcem de pek iyi değildi. Her konuda tartışmaya başlamıştık. Boşanmalarının ardından ikisi de başkaları ile evlendi ve bu ikinci evlilikleri de pek uzun sürmedi. Renata'nın da Louis'in de sonradan evlendiği kişiler ve ikisi de ikinci evliliklerini yaptıklarından beri ABD'de yaşıyor. Sonradan Renata hala da ilk eşine karşı bir şeyler hissettiğini fark etti. Kızlarından birisiyle konuşurken Renata, kızının babasından ayrıldığından beri içinde hissettiği üzüntüden işte şöyle bahsetti. Geçen Aralık ayında birbirimizi yeniden gördüğümüzde ikimiz de birbirimizi hala sevdiğimizin farkındaydık. O aşk hiç bitmemişti ki. Sonra kızın da yardımıyla bu iki eski aşık ayrılmalarından 43 yıl sonra yeniden buluştu. Arada geçen bu 43 yıl boyunca hiç görüştüler mi bilmiyoruz. Ama şu anda Renata da Louis de oldukça mutluydu. Sevgililer Günü'nde Louis Walmart'a elinde "Sevgililer Günün kutlu olsun" yazan kocaman bir pankart tutarak Renata'ya "Selam güzellik, benimle evlenir misin?" dedi. Renata bu teklif karşısında çok duygulandı. Louis'i bunca yıldan sonra yeniden görmeyi hiç beklemiyordu.
Luis'in bu teklifinden sonra ikisi de birbirlerine sarıldılar. Luis bir kez daha ona evlenme teklifinde bulundu. Ama Renata ilk önce şakadan bu teklifi reddetti. Sonra da Luis'le sonradan evleneceğini ama düşünmek için zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Renata o anla alakalı düşüncelerini şöyle anlattı. 43 yıl çok uzun bir zaman. Açıkçası bu teklife ne cevap vereceğimden hiç emin değildim. Ama gördüğüm kadarıyla kendisini düzeltmiş ve bu yüzden de onunla evleneceğim. Luis de şunları söyledi. Neden mi eşime evlenme teklifi etmek için Walmart'a gittim? Çünkü o Walmart'ta Renata'nın bir sürü arkadaşı vardı ve ben hepsine birden bir sürpriz yapayım dedim. O gün Renata'nın da Luis'in de geçirdiği en güzel sevgililer günüydü. Gerçek aşkta kaç yaşında olduğunuzun hiçbir önemi yoktur. Tanrı bir şekilde sizi yeniden bir araya getirir.